28 Şubat 2022'de Altılı Mutabakat'ın, yani bu parlamenter, güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönelim, mutabakat belgesinin 31. sayfasında şöyle bir şey var. Diyor ki, herkesin kendi kimliğiyle ve kendisi olarak eşit şekilde toplumsal, kamusal ve siyasal yaşama katıldığı bir sistem inşa edilecektir. Ne demek bu? Bakın, zaten biz kendi kimliğimle katılmıyor muyuz? Türkiye Cumhuriyeti kimliğiyle. Peki o zaman toplumsal, kamusal ve siyasal yaşama kendi kimliğiyle katıldığı bir sistem inşa edilecektir derken neyi kastediyor Altılı Masa? Söyleyeyim size. Etnik haklar, etnik kimlik, mezhepsel kimlik, cemaat tarikat kimliğine ne yapacaklar? Siyasal kimlik niteliği kazandıracaklar. Yani Türkiye Cumhuriyeti milli kimliği değil, tarikat ve kimlikleri, mezhep kimlikleri, etnik kimlikler siyasallaşacak. Peki bu durumda Atatürk'ün kurduğu milli devleti muhafaza etmek mümkün olur mu? Olmaz. Atatürk milli devleti hangi anayasayla kurdu? 1924 anayasasıyla. Peki 1921 anayasasından hareket ederek milli devleti, üniter devleti muhafaza edebilir misiniz? Hayır, edemezsiniz. İşte biz altılı masada buradan ayrılıyoruz. Bir, diyoruz ki biz 24 anayasasından, Kuvayi Milliye'den hareket ediyoruz, Atatürk'ten hareket ediyoruz, milli üniter devletten hareket ediyoruz.